Teknofest'in ikinci gününden Hüsamettin İstenci ve onun ekibinden selamlar.
Kayda girdi mi?
Ee, yorucu günler geçiriyoruz ama keyifli günler.
Abi günde yüz bin kişiye yakın insan giriyor buraya.
Selçuk, Bay- Selçuk Bayraktar'la bu kadar iç içe yakın olmak cidden gurur verici. Ee, Türkiye'nin Elon Musk'ı diyebiliriz bu adam için.
Harbiden öyle ama.
Ee, onun haricinde senin söylemek istediğin bir şey var mı Hüsametciğim?
Abi şimdi T B iki ile Hürkuş'un uçuşu var karşılıklı. Biri e, insansız hava aracı. Biri de e, bir pilot tarafından kullanılan bir araç. İkisinin karşılıklı uçuşu olacak aslında bir nevi. Dün helikopterler mesela bir karşılıklı zeybek oynadılar abi.
Evet abi, yani e, her ne kadar Türkiye'nin öz hareketler olsa da şahsen benim çok hoşuma gitmedi.
Akrobasi çok iyiyiz bence. <laughs> Benim de.
<laughs> Yani
Baksana bak çocukları nasıl eğitiyorlar.
hemen çocuklara bakalım. Evet, burada harika araçlar da var. Moruk, sence toplam katılım katılım sayısı kaçtır abi?
Yani ben demin Adana'dan gelen mesela okullar gördüm abi. Çanakkale'den gelen okullar gördüm.
Evet, ben de bayağı Selçuk'la fotoğraf çekilmek için Batman'dan geldiğini söyleyen kişiyle karşılaştım falan.
Yani e, önümüzdeki sene mesela Azerbaycan'da yapılacakmış Teknofest. Abi düşünsene on üç bin tane finalist var sadece.
Evet.
on üç bin tane.
Gaziantep'te yapılmış zaten herhalde şu an.
Evet evet bu sene de yapılacak büyük ihtimal yine.
Güzel abi.
Çünkü e, buradaki yarışmacıların şurada e, son şeyleri değil, yarışması değil. E, buradaki seçilen en sona kalanlar gidiyorlar Tuz Gölü'ne atıyorum roketleri deniyorlar. E, su altı araçlarına gidip Antep'te havuzda deniyorlar. O Bergama'da, Bergama mı oluyordu? Zeugma Müzesi'nde orada bir havuz var.
Evet.
Onun içine deniyorlar. E, bu sene yine öyle bir şeyler yapılacak bildiğim kadarıyla. Biz de onları çekmeye gideceğiz. Mesela İzmit'te şeyler var. E, insansız hava uçakları uçuşu var. Onları gözlemleyebiliyoruz.
Evet abi.
Roketleri Tuz Gölü'nde inceleyebiliyoruz.
Harika.
Antep'te de işte denizaltı, yani su altı araçlarını. Aslında tüm merkezi araçlar için bir bölge belirlenmiş. Mesela bunlar ne? İşte Tuz Gölü, Konya, Ankara çevresinde sadece hava araçları, yani roket ve patlatmaya yönelik araç şeyler, e, ekipmanlar. Denizaltılar daha çok e, Antep'te deneniyor.
Şey peki Ork, sen sen yani ben genellikle havaydı, karaydı, onları bayağı bir deneyimleme fırsatımız oldu da denizaltına dair herhangi bir deneyim oldu mu senin?
İstanbul'da genel festival yapılıyor. Şu an olmadı aslında.
Ya denizaltı araçlarını inceleyebildin mi hiç? Böyle bir...
Aslında şöyle inceleyemedik. Çünkü denizaltı araçlarını açıkta tutmuyorlar burada. Yapım atölyeleri var. Şu an daha hala yarışmaları yapıldığı için içeride öğrenciler kıyasıya yarışıyor. Ee, biz gidiyoruz bunların e, şeylerini çekiyoruz, atölyelerini çekiyoruz mesela. Yani öğrenciler inanılmaz derecede şeyler üretmişler.
Evet abi, yani kesin.
Suyun altında bomba atıp bilmem şu şeye kadar ulaşabilen enteresan ve bunları yapanlar lise, üniversite öğrencileri.
Bayağı abi ben şaşırdım ya. Kaç on bin fit çıkan ve finalde e, başarısız olan, başarısızlık demeyelim de şeyini kaybedip düşen roket yapıman, yapan gençlerle görüştük abi.
Ya dün bir öğrenci vardı.
İnanılmaz ya, ben bayağı şaşırdım. Bizden böyle şeylerin çıkması gerçekten güzel.
Ya bence yetenekli milletiz abi. Olay şu.
Yani mevzu bunu fark edip abi işte yetenek desteği verme verdikten sonra cidden çıkıyor abi. Sonuçta genç beyin her zaman genç. Avrupa'da da genç, Amerika'da da genç. Yeter ki destek olunsun abi. Bir şeyler olabileceğini görsünler.
Abi evet. Burada o kadar mutlular ki çünkü Selçuk Bayraktar tek tek hepsiyle ilgileniyor. Mesela bir tane...
Evet, dün mesela Alman lafını böldüm moruk. Dün Almanya'daki kuzenim aradı. O da böyle genç. Orada startup falan işleri kovalıyor.
Hı hı.
Ee, o da abi Selçuk Bayraktar'ın yanında mısın bilmem ne. Ben e, bayılıyorum o adama, çok güzel bilmem ne. Türkiye'nin gururu falan. Yani beni şaşırttı onun böyle doğma büyümeli Almanyalı mesela.
Yani Selçuk Bayraktar ismi bence siyasi anlamda kullanılmayacak bir isim. Çünkü gerçekten e, adam bir şeylere uğraşını veriyor.
Kesinlikle.
Dün öğrenciler dedi ki sen roketimizin e, montajını dedi Selçuk Bayraktar'la beraber yaptık dedi. Geldi bize yardım etti.
O.
Ne kadar güzel bir şey yani.
Aynen. Yani bir siyasi bunu yapmaz abi kesinlikle.
Bir öğrenci geldi çıktı dedi ki yapmaz abi.
Hani lafta sözde konuşmada konuşuyorlar ama gerçekten içine girip bir şeyin kesinlikle.
Burada toplanan insanlar siyasete karşı toplanan insanlar değil bence de yani. Evet.
Uçuşlar başladı.
E, saatte bin kilometreye kadar çıkan uçaklar, e, saatte üç yüz elli kilometreye kadar çıkan insansız hava araçları uçuyor. Bunların karşı uçuşları gerçekten keyifli oluyor. Ve abi ses muhteşem değil mi ya?
Ne?
Uçakların sesi muhteşem değil mi ya?
Kesinlikle. Ya ben onu araştıracağım abi. O nasıl nasıl o kadar ee, nasıl o kadar çok yüksek ses çıkartıyorlar?
Müzik açsana.
Bilinçli yapılan bir şey mi bu? Nasıl oluyor onu bilmiyorum.
Dur bence burada müzik var ya.
Aynen.
YouTube telif atar.
Kaydı keselim.